Sevgili dostlarım, şu anda Shiba'nın fiyatını görüyor musunuz? Shiba'nın fiyatına dikkat edin. sıfır nokta sıfır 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 on bir. Şimdi bu videoyu ben demiştim demek için izleyenler, yani bu algıyla izleyenler lütfen şu saatten şu dakikadan sonra videoyu terk edip gitsin. Sevgili dostlarım, bakın burada önemli olan ben demiştim demek için değil. Ben geçen birkaç Shiba video öncesinde ne söylemiştim sizlere? Ne söyledim? İyi düşünün bakayım. Ne söyledim? Dedim ki Shiba İnşallah sıfır nokta sıfır sıfır on bir ya da sıfır nokta sıfır sıfır on dolara kadar düşer dedim. Ve şu anda ne oldu? Sizlere bu videoyu hazırlarken Shiba'nın fiyatı sıfır nokta sıfır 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 on bir. Saatlerimiz kaçı gösteriyormuş? beşinci ayın on ikisi gece saat bire çeyrek var. Günlerden Perşembe. Şimdi bu videoya yorumlar kısmına ya usta ben demiştim demek için video yapıyorsun diye yorum yapacaksan lütfen videoyu terk et. Hatta kanalıma aboneysen aboneliğini de al git. Senin gibi takipçi, senin gibi abone istemiyorum ben. Bakın sevgili dostlarım, YouTube'da bir video paylaşmanın amacı nedir? Ben bunları söylüyorum demek için bu video yapılır. Küçücük bir örnek vereceğim size. Bak kardeşim, o yoldan gitme, başına kötü şeyler gelir dediğin zaman birisine, o arkadaşın o yoldan giderse başına kötü şeyler geldiği zaman ne diyeceksin ona? Ya ben sana demiştim değil mi? Niye gittin ki? İşte bizim buradaki videoyu yapmamızın amacı aslında ben hani bakın ben demiştim demek için değil. Hani bu algıyı kafanızdan silip atın ama ben sizlere geçen videomda ne dedim? Shiba umarım inşallah sıfır nokta sıfır sıfır on bir veya on doları test eder ki edecek de dedim. Şu an ne oldu? Otomatik olarak ben demiştim zaten. Algısı çıkmadı mı ortaya? Çıktı. E ben demiştim. Şu an piyasa gerçekten o kadar kötü ki yani nasıl söyleyeyim sizlere? Bakın şimdi şöyle söyleyeyim. Hatta ekran bile yetmiyor yani grafiğin tamamını kaplamaya. Bakın şu anda tamam rezillik ötesi. Shiba gerçekten çok kötü bir durumda. Sadece Shiba değil, bütün kripto para dünyası. Ama Bitcoin, Ethereum ve majör tokenler, majör coinler kendini daha çabuk toparlayacak. Meme coinler ve piyasada topluluk destekli amaçlı piyasaya sürülen tokenler daha geç kendini toplayacak. Topluluk destekli nedir? Ne bileyim, Shiba, Pitbull, Luffy, bunun gibi bol sıfırlı tokenler her zaman kendisini daha geç toparlayacak demektir. Bakın tabii ki de Shiba, bakın beni sakın ola sakın yanlış anlamayın. Şimdi diyeceksin ki ya kardeşim sen düne kadar Shiba videoları yüklüyordun, o kadar övüyordun, ne oldu? Tamam, ben gene övüyorum Shiba'yı. Bakın Shiba şu anda ben sizlere şunu söylemek istiyorum. Dedim ki geçenki videomda inşallah Shiba buraya kadar düşer dedim. Eğer buraya kadar düşerse tam bir alım bölgesi. İnşallah buraya kadar düşer dedim. Bir sonraki videoda burası tam bir alım bölgesi ve bakın en son şurada video çektim.
Bak şurayı görüyor musun? Şurada bakın Shiba'ya video, en sonki Shiba videosunu çekerken Shiba sıfır nokta sıfır sıfır on yedi dolardaydı. Yani on yedi on sekiz dolar. Dedim ki inşallah Shiba, bakın inşallah Shiba sıfır nokta sıfır sıfır on bir veya sıfır nokta sıfır sıfır on dolara kadar düşer dedim mi? Dedim. Demedin diye, demedin diyen arkadaşlar lütfen videoyu şu anda terk edip gitsin. Öyle izleyici istemiyorum ben. Öyle takipçi ben istemiyorum. Onlar diğer lagaduga yapan diğer insanlara gidip abone olup onların videolarını izleyebilirler. Bakın tabii ki de ben saygı duyuyorum ama ben bir şey söylüyorsam sen bunu demiştin demek için veya nerede söyledim ben görmedim diyen arkadaşlar bakın kendinize haksızlık yapmayın. Şu anda Shiba öyle bir alım noktasında ki şimdi diyeceksin ki ya Engin kardeşim sen Shiba neredeyse intihar etmiş durumuna gelmiş ama sen alım noktasında olduğunu söylüyorsun. Tamam, şu anda Shiba eğer sen kalkıp da bu noktadan alırsan çok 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 daha fazla kar elde edeceksin ama biraz geç olacak. Sen bu noktadan aldıysan bu noktaya gelmesi bir ayı bulacaksa bu noktadan itibaren bu noktaya çıkması belki üç ayı bulacak. Ama ne olacak? Sen buradaki almış olan veya buradaki almış olan yatırımcılardan buradan aldığın zaman daha fazla kar elde edeceksin. Bakın uzun vadeli yatırımcılar için söylüyorum. Kısa ve orta vade için değil. Örnek veriyorum, şu an Shiba sıfır nokta sıfır sıfır on bir dolarda ya. Sen buradan beş milyonluk Shiba tokeni alırsan, yani beş milyon Shiba alırsan bu tekrar sıfır nokta sıfır sıfır yirmi altı dolarlara kadar veya yirmi beş dolarlara çıktığı kadar aradaki edecek olduğun karı sen hesap et. Umarım ne demek istediğimi anlamışsındır. Tabii ki de şu anda bakın piyasa, ben ne söyledim sizlere? Kripto para piyasası her zaman biz kazanalım diye değil, zenginler daha çok zengin olsun diye. Kripto para piyasası sana bana para kazandırmak için değil, bizim cebimizdeki son kuruşa kadar alabilecek bir sistem olduğunu üstüne basa basa söyledim. Eğer sen bu noktada alıp da, bak şimdi lütfen beni dikkatli dinle, tamam mı? Sen bu noktadan alıp da, olmadı bir dakika, şu noktadan alıp da sen buraya kadar beklediysen, sen buraya kadar beklediysen sen bu sistemi alt edeceksin demektir. Sen bu noktadan alıp da buraya kadar düştü satmadın, yükseldi satmadın, tekrar düştü satmasın, tekrar düştü satmadın, en dibe kadar düştü satmadın. Eğer sen bakın buradan, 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 buradan alıp da buraya kadar beklediysen sen gerçek bir yatırımcısın demektir. Umarım ne demek istediğimi anlamışsındır. Çünkü Shiba tekrar sıfır nokta sıfır sıfır otuz, otuz beş, kırk, kırk beş dolarlara kadar yükseldiği zaman çok güzel kar elde edeceksin. Ama tabii ki de bu hemen olacak değil. Şu anda bu grafiğin, yani bu piyasanın toparlanması genel açıdan, bakın Shiba'yı bırakın bir köşeye.
Genel olarak piyasanın toparlanması nereden baksanız dört veya ne bileyim işte beş ayı bulabilir. Ha ara ara tabii ki de ufak çapta bir yükselişler gelecek, gelmeyecek değil. Ama istediğimiz seviyelerin gelmesi zaten hani birkaç ayımız vardı diyorduk ama bu piyasadan sonra, yani bu grafiklerden sonra, bu düşüşten sonra beklentilerimiz bir tık hatta iki tık daha uzakta kaldı. Yani biz burada ne bileyim Haziran'da Temmuz'da iyi yerlere gelecek dedik ama ne oldu? Shiba düştü. Bu Haziran veya Temmuz değil de ne bileyim Eylül, Eylül, Ekim veya Kasım'a sarktı. Bakın şunu her zaman söylüyorum. Bir kripto para birimi ne kadar en dibi görürse yükselişi o kadar en tepe olacak demektir. Ben sizlere bu videoda bunları söylemek istedim. Sadece bekleyeceğiz. Sadece bekleyeceğiz. Sadece bekleyeceğiz. Yapacak hiçbir şey yok. Şu anda eğer paran var ise Shiba'yı almak için en iyi fırsat diyebilirim. Şöyle düşünün. Sen burada aldın. Bak sen burada bir milyon Shiba aldın. Burada ne kadarmış? sıfır nokta sıfır sıfır yirmi altı. Görüyor musun? yirmi altı dolarda. Sen buradan satıp da eğer elindeki tokenleri buradan satıp da buradan alırsan ne olacak? Sen burada ne meli? Sen burada mesela sıfır nokta sıfır sıfır yirmi altı dolardan beş yüz liralık aldın ya. Sen burada sıfır nokta sıfır sıfır on beş veya on bir dolardan beş yüz liralık aldığın zaman buraya vardığı zaman daha fazla kar edeceksin. Şuradaki bakın, şuradaki Bermuda şeytan üçgenini iyi hesaplamanız lazım. Yani bu hesaplamalar çok önemli. Şu bölgede, tamam mı? Tamam, sen bu bölgede aldın. Bu en dip yaptı. Zarara uğradın, sattı. Elindeki tokenle, yani elindeki para miktarınla buradaki almış olduğundan daha çok buradan almış olacaksın. Çünkü Shiba'nın fiyatı burada daha ucuz. Ne olacak? Sen burada aldın ya, Haziran'da burada kar elde edeceksen burada aldığın için Temmuz'da veya Ağustos'ta veya ne bileyim işte Ekim'de, Kasım'da işte kar elde edeceksin. Biraz zamanın uzamış olacak ama değecek. Sadece beklemek gerekiyor. Kripto para borsası beklemeye dayalı bir kazanç sistemidir. Eğer beklersen kazanırsın. Beklemeyip ya lanet olsun zarar ettim satayım da kurtulayım dersen sen balinaları veya küçük yatırımcıları zengin etmek için elindeki tokenleri satmış olacaksın. Sizlere de bu bilgileri vermek istedim. Ben burada yüklü miktarda, hatta bayağı bir yüklü miktarda alım yaptım. Ben burada beş altı ay daha bekleyeceğim ki muhtemelen beş altı ay içerisinde buradaki zararı çok çok fazla karşılayacağımdan eminim. Sizlere bu videoda bunları söylemek istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.